Talip Abbas.
Hocam yanda müzik şeyi var o yüzden.
Birey yalnızız. Gençler susun. Yaban. Halide Edip
Ateşten gömlek. Ben gömlek Halide Edip adı varın ama. Güneş ters vurduğu için biraz kötü çıkıyor olabilir yani. Tamamen güneş ters vurduğundan dolayı.
Evet. Evet.
Hocamız çok güzel kokuyor bu arada. Yani e, anlatılmaz yaşanır. İki saniye şöyle yaklaştım. Travmatize oldum. Ya yanına git lütfen. Ama hareketlerimi gördün mü? Aynen.
O zaman çık.
O zaman çık. Defol lan sen osuru.
Bir çocuk gördüm.
Sığmıyor derdim.
Kanka karın olması aşağılanacak bir şey mi yani? Ben böyle
Demek ki öyle bir şey.
Oh my god, bro.
Tamam seni anladım da dur. Hele Arya'ya bir şeyler dedi. Ne yazıyoruz?
Doğum günü vlog. Bugün Cem'in doğum gününü kutlamaya gideceğiz.
Neden süvari?
Bundan bundan sonra iPhone şarjı
Ya. Bu ne abi?
Planımız Cem'in doğum günü.
Planımız yok arkadaşlar. Planım Hüseyin Su'ya bağlı. Onlara şey yazdım. Aile grubumuz var. Şey yazdım. Arkadaşlarımı ağlattınız. O kadar rezervasyon yapmışlardı. Neyse babamın canı sağ olsun.
Böyle ajitasyon yapman lazım.
Kanka benimkiler ketum anlamıyorlar bu arada, ciddiyim. Ben anlatıyorum ya böyle bakıyor suratıma.
Gerçekten hiç acımadı mı?
Çakacağım bir tane.
Eee? Eee?
Eee?
Ben
Kaybedenler kulübünden Emre birinci sırada.
Ya da en çok kim sever? Ben tabii ki. Lere göklere kim? Ben tabii ki. Ben tabii.
Senin vlogun.
El Chavo, İdman'da, kardeşlerimiz. El Chavo, İdman'da, kardeşlerimiz icratta. Yönettim ortayı, Juan Mata, kaliteli sürtüyüm diğer hatta.
Gel buraya. Tamam yumruk atacağım.
Yani ama neler diyorsunuz be?
Kafana bir vuracağım ama canın o kadar bak canın o kadar acıyacak ki gözünden yaş akacak. Gözünden yaş akacak. Kafana böyle vuracaktım böyle bak.
Ben bak. Cemre'yi bulacağız gel. Sana atacağım ha.
Çekme beni.
Aa,
Dedi o telefonu şimdi kapatıyorsun dedi. Bundan sonra sakın dedi hiçbir şeye plan, düşünce. Son buluşmamız bir daha buluşmamız.
Bana bak. Seni öldürürüm çocuk.
E bak bir insanın doğum gününde bu yapılamaz. Bak abim şimdi Diyecek ki.
Kanka bana üst getir daha. Değilim ya.
Ben neyim abi? Köpeğim ben evde. Yemin ederim ben evde köpeğim ya. Bu kadar da olmaz ama ya.
Kanka dans eden köpek taklidini yapsana.
Arda sen canım. Vardı ya.
Altı buçuk altı kırkta çıkın.
O yüzden sipariş etmemiz gerektiği için altı yirmide falan orada olalım.
<laughs>
Merhabalar.
Ay bu sefer vlogumuza Arda da dahil olsun.
Evet arkadaşlar.
Mükemmel montuyla.
Konuş.
Nereye sen?
Disko'da veda ova.
Nereye?
Arda bir şarkı söyle.
Bana internet düşüyor.
Body pants giydi Bingöl'den plaka var.
Hazal yeni ayakkabı mı aldın?
Evet, ayakkabımı çek.
Bayıldım. Çok
Çakdım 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 önüme otobüs ekledim. Fotoğraf gerek paketten. Diyorsun peki?
Nisa Atif Hanım.
Ver ben sizin kameramanınız olurum. Ver ben kameramanınız olayım.
Arda'ya küskünüm.
Evet, kameramı Testo Taylan kameramanlığı yapalım.
Bizi ama şey açısıyla çek. Kötülük yapacağım şimdi.
Hayır ben kameramanım. Ben kameramanım. Bırakır mısın?
Kemal porno film çekerken.
Şey, e, Testo Taylan kameramanı yap.
Al şunu da. Evet.
Ben şimdi konuşuyorum.
Çantam şeyimi çalmış kaşla göz arasında. Kanka bu arada Başar çok iyi bir şeyler çalıyor. Yemin ederim. Lan yan yana oturuyordu bak şu cebimin bak burada şey var tamam mı? Bunu buradan alıyor kanka. Ve ben hiçbir şey yemin ederim fark etmiyorum.
Sen sen nereye gidiyorsun?
Buğra bana doğum günü hediyesi toka aldı.
Sonra eve gelmeyeceksin.
Ablamın kocası yere yatırıp kilodu indirip tecavüz.
Bak.
Kanka ayakkabının bir tık bet sanki. Bet mi?
Saçmalamayın.
Çocuk aya çocuk ayakkabısı gibi.
Ne, ne zevksiz.
O da
Ben gidiyorum bu arada.
Sen
Vallahi şaka yaptım.
Hazal.
Vallahi şaka var ya.
Hazal neyi bekliyor abi?
Ayakkabım olamazsın.
Heh.
Tamam.
Buldum ya şimdi.
O bile
Ya.
olamazsın.
Bu arada çok iyi bir kameraman oldun gerçekten. Beğendim.
Haklısın Hazal.
Bence senin montuna yirmi beş mili mini mini minikten mi?
Ha. Kaç üzerinden?
Sıfır üzerinden.
Der ki hafızlar güle benzer.
Hayatımda daha boş bir muhabbet görmedim.
Acil.
Senin ceketine
Arjin dağlara kaçtı.
iki yüz veririm.
Sula seller. Ha? Ceketime bir de ceketimi çek, güzelliğini çek.
Dağ başında duman varmış.
Berbat, berbat. Berbat ceketim var.
Senin montun üstünde ne desenler? <laughs> Bu ne halı gibi. Ben bir anlam hissedemedim, görmedim yani.
Ne manasıyla?
Manası.
Sigaram yok. Aa orucum lan. Allah senin belanı vermesin.
Ben orası
Pislik. Bakın. Temizlik abidesi burası.
Bekle bak.
Arkadaşlar e, American High School e, vibes'lı e, servisimizi size tanıtmak istiyorum.
Çok temiz, güzel, gerçekten büyüklüğü olsun, genişliği olsun, bayağı güzel.
Kanka. Yalvarmayla izin aldığım doğum günümü kutlamaya gideceğiz şimdi. Gerçekten çok mutluyum. Ya salak.
Ya yaprak dökümünde. Ya deli. Psikoloğa gidiyor diye. Ya deli.
Tamam işte sucuk alacaktım. Siz yanlış yapıyorsunuz.
Yok o kadar çabuk olacağını
Hayır bak.
El sallayın doğum günüme.
Ya terbiyesiz hocam bu ya.
Teşekkür ederim Burak. Burak.
Nisa sen ne düşünüyorsun servis hakkında? <laughs> Bak toz kokusunu kokladı. Arasını görüyor musunuz?
Evet arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Hepsi. Mahallenin abisi. Hmm. Evet, Buğra Kandemir. Merhaba.
Gelsene buraya.
Bunlar kim? Ne sen sen bir tane pisliğe bak.
Ne?
yirmi beş değil mi bu?
Hayır ya.
Git. Git.
O ne öyle? Orası oturma yeri mi oluyor?
Yok şey ya.
Gerizekalı kimin götü sığacak oraya şimdi bana konuşturma, kimin götü sığacak? Senin götün sığar, senin götün kuru. Aydın senin yanağına ne oldu?
Geri zekalı Başar. Sakın tamam özür dilerim. Sakın.
Nisa bugün bir yap bakalım. Tutmuyor be bu.
Hasta olduğum için ya.
Yapabiliyor. Sen kendi bıyıkın, benim bıyığım falan yok.
Yok bu arada bıyıkları. Şey değil mi, ben varoş krizine girdim yani kezban krizine girdim o okul.
Tabii böyle ekstrem aslında olabilir.
Gelsin. Çok gelsin.
Oo. Şimdi bu ilk üçe girer. Kanka. Beş mi?
Bence beş ama siz nasıl karar verirsiniz?
Kanka, evet kanka artık çok ulaşım aletleri.
on üç yaş etkinliği ya. dokuz, dokuza orman gelsin.
Ne alaka?
Orman da güzel olur.
Evet kanka. Ay yumurta mı?
Yalan. Yani on on.
Gojenus ne demekti kanka?
on koy on.
Ven Venüs gibi şeyler.
Zombies. Geç Crazy Ex'i arıyor. O kadar şey değil yani, öldür baş kafasını öldür ama büyükse.
Alien.
Oo çok iyi.
Çok sarar. Çok sarar.
Çok sarar, çok sarar.
Arkadaşlar giyinme merasimi.
Evet ama şey içimizi değiştirdik.
Sadece formamızı falan çıkarttık.
Çekersin de paylaşmazsın.
Şaka şaka mı? Aç hadi. Hadi aç artık. Bayılacaksın.
Kanka biri gelmesin ha.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Çok çok güzel bu arada.
Harbi çok güzel lan. Seya.
Olur, olur, olur.
Ha, olur. Aa.
Kanka çok güzel bu arada.
Cidden çok güzel.
Arkası.
Bekleyin beni gizli.
Şöyle bakıyorum. Ay, ay Cemre sen hiç bunu yapmadın.
Aşırı.
Gel. Ay, ay Cemre bunu yapmadın. Gel ver bana. Evet. Ay, evet arkadaşlar, e, doğum günü videoma devam ediyoruz. Hediyem burada. Hediyemin ufak ipuçlarını size gösterdim önce.
Evet.
Aa ne kadar güzel.
Tam benlik.
Emirhan Balkaya da burada bizimle. Onunla Çınarcık'ta yürümek bir şeref. İnanmıyorum. O M G. Black Bar halıcı olmuş.
Şarkıcı, influencer. Onu da davet ettim.
Çok şanslısın turşu kardeşim. Günü yazar Salih Abuzok seni yiyor.
Oldu kıymetlendim.
Aman aman.
Öyle bir şeyi aklım.
Allah kahretmesin, ne kadar kötü bir şey.
Adım çıkar. Hüzünlendin mi? Çok tatlı.
Öyle teyzeler var ya, teyzeler.
Neyler gibi?
Poz veriyor.
Evet, değişik biraz. O yüzden ben zaten herkesi güzel mi diye soruyorum. Ben bir ayda yılda bir story atıyorum. Ben de geleyim.
Oğlum yemek kokusu çok güzel geliyor ya. Vallahi acıktım, çok açım şu an.
Geç kalacağız.
Kalacağız, okula geç kalacağız, iftara.
Doctor.
Evet.
Doktor demektir. Sen ne söyledin?
Evet arkadaşlar, o zaman sizi ortama davet ediyorum.
Bayıldım.
Evet. Sahurda ne yedin?
Kahvaltı.
Gerçekten mi? Yumurta, yumurta, zeytin, peynir.
Arkadaşlar.
Şaka yapma.
Yemek duası, yemek duası yapalım.
Allah'ım sana akıl, sağlık, mutluluk, güzel huylar ver bana. Yemezsen büyüyemem, okuluma gidemem. Güzel güzel yiyelim, okulumuza gidelim. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Rızık zamanı. Zamanı. Hadi
Kendimi gitmemek için üzmek istemem.
Siktir gitti.
Ama bak çok utandım. Ben zaten internete bağlıyım, başka birinin internetine. Evet.
Çok utandım, aşırı utandım.
Ben vlogum Vlog mu bu? Açıklama yap.
Vlog mu?
Arkadaşlar e, o kadar mutluyum ki size anlatamam.
Duymuyorlar ki.
Baktan.
Sana şu kamerayı attım.
Ya.
Orospu gibi her şeyi çekiyor ya.
Atacağız abi. Ne kadar zor, farkında mısınız?
Bilmediğimi fark ettim aslında.
Bak doğum günü kızı kapatmıyor. Kapat.
Doğdun Cemre, doğdun Cemre. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Cemre.
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın!
Çok teşekkür ederim. Bir daha bir de direkt sonra.
Lan Cemre'yi çeksene salak.
Çekiyorum. Hadi poz verin ikiniz.
Oğlum şu pastayı bir yaklaştır, şu çantayı yok et o zaman.
Niye bunu servis yapıp götürmedin?
Götüreceğiz, servis yapacağız.
Hadi ben tutacağım onları.
Tamam hadi götürüp hemen yap.
Cemre niye korkuyorsun?
Bırak.
Küçük amına kaç kişi?